Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yedi Nisan Perşembe Urfa at yarışlarından vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar. Geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Urfa'da Güzer'de dokuz koşuluk bir program vardır. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan, saat yedide dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Maiden üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre kum. Burada ilk atım beş numara Melengiç. Alternatif bankodur. beş numara Melengiç alternatif bankodur. Rakip isteyenler önce bir numara Bülent. Daha sonra sekiz numara Carmen Cruz. altı numara Adele Lady. yedi numara Akser. Arkadaşlar beş alternatif bankodur. beş numara Melengiç'e güvenmeyen arkadaşlarımız önce bir, sekiz, altı, yedi. Sürprize de iki tane önereceğim. iki numara Çakıroğlu ve dört numara Aptal diyeceğim arkadaşlar. Saat altıya çeyrek kala ikinci koşu. Şartlı dört. dörtte yukarı İngilizler iki metre kum. Burada altı numara King Ömer alternatif bankodur. altı numara King Ömer Andreas Avşar'la alternatif bankodur. Takip etmek bir tay. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği dokuz numara Dancing Girl. Daha sonra beş numara Go for the After. üç numara Rebel Kid ve bir numara The, The Frenzy'yi değerlendirebilir. altı alternatif bankodur. Rakip dokuz, beş, üç, birdik arkadaşlar. Saat altı buçukta üçüncü koşu şartlı beş, dört yaş Araplar bin iki yüz metre kum. Burada altı numara Özşimşek Ferit Yardımcı'yla banko diyeceğim. altı numara Özşimşek Ferit Yardımcı'yla banko diyeceğim. Arkadaşlar bir aradan sonra bir yarış gördü. İkinci oldu. Poto'da kaybetti arkadaşlar. Poto'da kaybetti. altı numara alternatif bankodur. Nefes önde etkilendiğini düş-, tahmin ediyorum. Takip bir tay bankodur Özşimşek.
Saat yedide dördüncü koşu. İkinci altılı yan başlar. Maiden üç yaşlı İngilizler bin yüz metre kum. Burada atın dokuz numara Realm of Flowers, daha sonra bir numara The, The Perfect River, beş numara Venedividi. Arkadaşlar orta ölçekli pula için bu üç at yeterlidir. dokuz, bir, beş. Büyük oynayan arkadaşlarımız dört numara Vicenza, altı numara İngiliz Sene, yedi numara Kızım Simge'yi değerlendirebilir. Saat yedi buçukta beşinci koşu. Handikap on altı, dört yaş Araplar bin yüz metre kum. Buraya atın beş numara Kral Çamur Ferit Yardımcı'yla. Daha sonra sekiz numara Karaman Khan. Arkadaşlar bu sekiz numara Kurtelen saydı. El değişti. Arada bir ara vermişti. Arada sonra bir yarış gördü. Doğuya getirmişler. Kurtelerde çıkma bir safkandır arkadaşlar. Satılmış. Arkadaşlar beş, sekiz orta ölçekli pula için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız bir numara İlvanlıoğlu, iki numara Yirmi Baba, beş numara Baba Yaga'yı değerlendirebilir. Saat sekizde altıncı koşu. Birinci altılı gelen son ayağıdır. Kısa vade altı, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum. Buraya atın sekiz numara Kelemer. Daha sonra on iki numara Göktekin Oğlu. beş numara Yıldız'a Bakar. iki numara İsyanı. bir numara Bilir Kişi. Arkadaşlar orta ölçekli pula için bu beş at yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımıza bir üç attan önereceğim arkadaşlar. yedi numara Çelik Mavi. dokuz numara Mazlum Ağa. üç numara Acıvat diyeceğim arkadaşlar. Saat sekiz buçukta yedinci koşu. Şartlı beş. üç yaşlı İngilizler bin yüz metre kum. Burada bir numara Broadback Ferit Yardımcı'yla Baku diyeceğim. bir numara Broadback Baku'dur. Saat dokuzda sekizinci koşu. Maiden üç yaşlı İngilizler bin yüz metre kum. Burada beş numara Sikri Sol Necmi Altın'a altı açı Baku'dur arkadaşlar. Takip bir tay yarın yani büyük bir ihtimalle kazanır arkadaşlar. Yani güvenmeyenlere iki tane tay önereceğim. beş numara Sikri Sol altı açı Baku'dur. Önce rakibi üç numara Iceman, daha sonra dört numara Kara Osman diyeceğim arkadaşlar.
Saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu ikinci altılı son ayağıdır. Handikap on dört, dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum. Bunu yatın iki numara İbiş Bey. Daha sonra altı numara Veysel Baba. yedi numara Çakır Ali. bir numara Dizar Mert. Arkadaşlar orta ölçekli flaşı bu dört at yeterli arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız on numara Son Mahsur, dört numara Poyraz'ı, üç numara Ulu Pamir, beş numara Uçuran, on dört numarayla Ekürü'dür arkadaşlar. on iki numara Safira, on bir numara Devren ve on üç numara Ulusel diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sonra da altı at önerdim. Bu altı at bir gün arkadaşlarımız değerlendirse. Arkadaşlar benim Urfa üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Şöyle kısaca bir analiz yaparsak. Son ayakta iki, altı, yedi, bir orta ölçekli pula için yeterlidik. Bir gün arkadaşlarımız on, dört, üç, beş, on iki, on bir, on üçü değerlendirebilirdik. beş numara altı açık banko dedim. Split sol. Rakip üç dört dedik. bir numara Protbek banko dedim. Ve sekiz, on iki, beş, iki, bir orta ölçekli pula için yeterlidik. Büyük ünlü arkadaşlarımız yedi, dokuz, üçü değerlendirebilir. Ve beş, sekiz orta ölçekli pula için yeterlidik. Büyük ünlü arkadaşlarımız bir, iki, üçü değerlendirebilirdik. Burada dokuz, bir, beş orta ölçekli pula için yeterlidik. Büyük ünlü arkadaşlarımız dört, altı, yediyi değerlendirebilirdik. altı numara Özşimşek Banko dedim. altı numara King Ömer altı açık banko dedim. Rakip dokuz, üç, beş, bir dedik. beş numara Melengiç altı açık banko dedim. Rakip bir, sekiz, altı, yedi. Sürprizlerde dört numara Çakıroğlu ve dört numara Uptown'u önerdik. Arkadaşlar benim Urfa üzerinden değerlendirmem bu şekilde. Umuyorum başarılı oluruz. Umuyorum bize faydamız olur arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışır. Ben izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.